Açalım ya. Sıkıntı yok. Bir iki tane açalım, şu 520 olsun. Aa, malzeme ekipman çıkıyormuş bak. Güzel. Açalım bir. 2, 3, 4. Tamam bak. İki tane açıyorum. 3 saatlik çıktı. Falan filan, bunlar çok da bir şey değil. 3 tane daha açalım. Hani 11 saatlik hızlandırma, 50 cevher. Bir de dörtlü patlatalım. Güzel. Tam 31'i tutturduk ha. Bir de 11'li açacağım. 500 cevher daha geldi. Hızlandırma 3 günlük bir tane çıkardık. 9 saatlikte hızlandırma geldi. Güzel. Bu 11'li güzelmiş bak. 11'liyi beğendim. Bir de 14 açalım, benim şehrin plakası. Günlük yok. 8 saat çıkmış. 3 tane de 3 günlük 3 saatlik 17 saatlik hızlandırma. Biraz da malzeme vermiş. 600 sandıkta 130 gün falan hız aldım. İyi kanka, gayet güzel almışsın. 7'li açalım. Abi 19 aç. 6 saat çıktı. 19 mu açalım? Hadi açalım 19. 24 saatlik hızlandırma verdi. 15 saatte buradan verdi. 500 cevher. Kaynaklar çok önemli değil benim için. Çok fazla kaynağım var çantada. Onu açalım. 8 saat. Abi 3 günlük çıkardık. 15 saatte burada var. Güzel. 6. Açalım 6. 3 saat çıktı. 4 tane açalım şu sıfıra insin. Yani 4'lü bir şey çıkmıyor. 20 tane açacağım. 24 saat verdi. 12 saat de burada var.
Çıkmadı. Onlu açalım. 3 saat verdi. 24 saatte burada var. Kaç tane 3 günlük çıkardık? 4 tane 3 günlük hızlandırma çıkarmışız. Güzel. Daha yeni başladık. Çok fazla açınca vermiyor. Tamam kanka, o zaman 5'li açalım bir tane senin için. 5. 9 saatlik verdi. Kaynak maynak ıvır zıvır. Çok açınca vermiyor desem bir üçlü vuralım. Kanka sanki az açınca da hiçbir şey vermiyor gibi geldi. 3. 9'da açalım bu sefer. Dur 9 yapalım şu an. 3 saat verdi. Fazla açınca da bir şey çıkmadı. Bir atalım. 390'a indirelim. 3 saatlik verdi sadece. Bir onlu vuralım. 6 saat verdi burada. Bir onlu daha açalım. Kimden geldi bu da? İçimdeki sese tüküreyim. Bu nasıl böyle bir şey ya? 6 saat verdi vere vere. 6 6 aç. Açalım kardeşim. Allah sorma ya. 6, bir tane altılı vurdum. Barış. Bir tane daha vuruyorum senin için. 6 saat. Burada 16 saat 22 saat geldi. Hızlandırmaya en son bakacağım. Ne kadar hızlandırma. Önceki hızlandırmamı hatırlıyorum. 457 gün hızlandırmam vardı. Bitirdiğimiz zaman göreceğiz. Biz 8'li vuralım. 8 saat 48 saatte burada. Biraz da bireysel kredi, malzeme, cart curt. Bana hızlandırma lazım şu an sadece burada. Kaç AP harcadın? Allah kanka. Bayağı bir harcadım. Kaç? Bak, uğurlu sayımı denemek istiyorum bak. Uğurlu sayı görüyor musunuz bakın. Açıyorum. Uğurlu sayıdan. Oy bak, uğurlu sayının şanslılığı var. Bak. İki tane burada. 24 saat. 32 saat burada. 30 saat burada. Bakın uğurlu sayı böyle bir şey kardeşim. <laughs> Gayet güzel. 6 tane 3 günlük hızlandırmamız oldu şu an cepte.
Bir de onun tersini yapalım kanka. 13, 13, 24, 32, 35 saatlik hızlandırma. Şunu bir sıfıra indirelim. 6 yapalım. 8 burada. 11 saatte hanemize geldi. Cevherleri falan en son açacağım. Allah. <laughs> İnsan bir daha yapası geliyor da çok fazla, çok fazla açıyoruz. 18 saat geldi. 24 saatte burada var. Güzel. Güzel de şey veriyor. Bireysel kredi veriyor. Şakasız. Böyle bir yüksek sayı açmak istiyorum. Kaçta açalım? 24 tane açalım. Sanki fazla açınca daha fazla veriyor gibi. Hadi bir 3 gün ver. Yok kanka, fazla açınca vermedi bak. Totemi bozduk. 50 tane aç. Hadi lan açıyorum senin için Rahmi. Hoş geldin bu arada. Arkadaşlar bir yayını beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Bayağıdır yayın açamıyorum. İnsanların önüne çıkalım. 3 saatlik vermiş burada. 27 saatlik. 24 saatte burada var. 3 günlük çıkarmış. Rahmi harbi şanslısın kardeşim vallahi helal olsun. Bu da bunun yarısını açalım. 25 fazla mı olur? Açalım ben. 24 saatlikte buradan aldık. Güzel. 32 saatte burada var. 3 tane 9 güzel. Ama bir 3 günlük daha vermedi. Açalım böyle yarıya indirelim. 12 yapalım bir. 12'den 3 günlük çıkmadı. 35 saat 38 saatlik hızlandırma çıktı. 5. Hadi 5. 14 saatlik hızlandırma aldık. Bayağı bir bireysel kredi oldu ha. 9. Açalım 9'u kanka. 15 saatlik hızlandırma verdi. 19. Kardeşimin şansı benden daha fazla normalde de bakalım çıktı mı? Çıkmadı. Demek ki onun da şansı yokmuş bugün.
16 yapalım. Bunu sıfıra indirelim. 20, 16 saat burada var. 3 günlük gene yok. 25 günlük, 25 saatlik hızlandırma, günlük demişim pardon. Bir onu açalım. Allah kardeşim sen bir git duşmuş al bir şey gel, öyle gel. 11 saatlik çıktı. Kaç tane çıkardık şu ana kadar? 8 tane 3 günlük hızlandırma çıkardık. Ama bence az. Çünkü 522 sanda çok az. Bir 11 yapalım. 24 saat burada var. 30 saatlik hızlandırma verdi. 4. Sen 4 diyorsan ben 5 açacağım kardeşim. Bakalım totemi değiştirelim. 16 saat verdi. 19 saat. Bir de şurayı 0'a 100'e indirelim. 8 saat burada, 11 saat. Az açınca hiçbir şey vermiyor. Çok açınca da az az veriyor. 8 tane açalım. 8 saat burada verdi. Çok az. İkişer ikişer aç. 2 2 açalım bak. Bu 80'e inene kadar 2 2 açacağım, tamam mı? 6 saat verdi burada. Bir 6 saat daha verdi. 24 saat aldık. Hesapta araştırma zamlarına boşuna duruyor. Kanka onları KVK'da kullanıyoruz. Fetih sezonunda. 2-2 açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Bir onlu vuralım arkasına. Oo bak. Güzel. Bir tane 3 günlük çıkardık. Taktik bu mu lan yoksa? Dur bir daha deneyeceğim aynı taktiği. 22 aç. Hadi açalım. Ama çıkmayacak da açalım. Çıktı lan. Helal olsun. Dapne. Hoş geldin. Allah helal olsun. Ben çıkmayacak diye hislerim vardı ama. Gayet güzel.
Bakalım 11 tane 3 günlük hızlandırma çıkardık. Güzel. 48 tane de sandığımız duruyor. Bir deminki taktiği uygulamak istiyorum. 2-2 vuruyoruz. Böyle. 32 saat çıktı. Bir tane daha vuralım. Şimdi bir de arkasına 10'lu vuralım. Yok, yemedi bu sefer. Deminki şansa çıkmış. 30 tane sandık kaldı. Ne yapalım? Yarı yarı mı açalım yoksa hepsini bir anda mı açalım? 5 tane açalım bir. Çıktı. Bir tane daha çıktı. Hepsini açarsak biraz çıkmaz gibi be kanka. Bir beşli daha açalım. 9 aç hissettim. Açalım kanka. Demin verdi ya. Ondan vermedi büyük ihtimal. Bir tane 3 saatlik çıkmış. Güzel de malzeme verdi. 10 defa. 8 açalım bir. Yarısı. Hadi bunu da açalım bitsin ya. 24 saat çıktı burada. 32. 9 da burada var. Güzel. Şimdi tahminleri alalım. Sizce ne kadar hızlandırma çıktı? En son 457 gün hızlandırmam vardı. Yağmacıyı sandıklarını açmadan önce. Sizce ne kadar hızlandırma oldu? Bir tahminleri alalım. 62. Kanka şuraya baktığımda zaten 12 tane 3 günlük var. Diğerlerinden de bayağı bir çıktı. 650. Tamam bakalım. 540 günlük hızlandırma olmuş. Yani yaklaşık olarak ne kadar oluyor lan? 100 günlük falan hızlandırma almışız. 457, 540. Hesap makinesi açmaya üşendim şu an cidden.
Ama gayet güzel yani.
Alo.
Alo.
Yayına nasıl gireceğiz lan?
Kanka yayındasın zaten, sesin gidiyor.
He.
Yağmacı sandıklarını açtım.
Yağmacı sandıklarını mı açtın? Kaç günlük hızlandırma çıktı?
100 gün. Kanka 909 gün araştırma hızlandırması var.
100 gün. Az.
Ama hani bunları sadece fetih sezonunda bu KVK'ya giriyoruz ya. O sıra kullanıyorum.
Ya araştırma hızlandırması pek önemli değil ki kanka. Hani neyine kullanacaksın?
Aynen.
Zaten full olduğun için hani 200 gün kullanıyorsun kristal hani teknolojisinde. Hani 200 günden fazlasını istesen de kullanamıyorsun.
İnşa hızlarının az olma sebebi de şey. KVK'ya girdiğimizde zaten biraz 200 tanesini şeylere veriyoruz.
Hepsinden 204 tane çeviriyorsun.
Aynen, bunların hepsinden 200 tanesini eğitim hızına çeviriyoruz. Geri kalanlar da bu araştırma binasını yükseltirken hızlı hızlı yükseltelim diye inşa hızlandırmasını orada kullanıyoruz. Teknolojide zaten pek bir hızlandırma gitmediği için çoğu zaman birikiyor.
Ya teknolojide pek bir hızlandırma gitmiyor. Zaten çok az hani bir de özellikle tespih yapıyorsun 1 2 bu.